Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf Osmanlı Türkçesi ders kitabının cevaplarına hoş geldiniz. Sayfa yüz altmış birden kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son Ethem Aslan'ın annesine son mektubunu yapmıştık. Bu bölümü de tekrar okuyup alttaki bölüme geçelim arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız bu olsaydı Çin'de bizim dünyamıza dair ne vardı ki oraya kadar e, gidiniz desin. Demek ilim dediği şey işte işe yarar her türlü bilgidir. Akşam namazından sonra yemek yerim. Yemekte olsun, yemekten başka zamanlarda olsun, iyi sudan başka bir şey içmem. Her biri ayrı ayrı zehir olup içki dedikleri şeylerin hiçbiri zaten bir Müslüman evine girmez ve girmemelidir. İnsanın kendisine, çocuk ve torunlarına dünya ve ahirette bu içeceklerin ne kadar ziyanları var bilsen, yemeğe besmele ile başlar, Allah'a şükür ederek kalkarız. Çoluk çocuğumla konuşa konuşa ağır ağır yer ve lokmayı çok çiğneriz. Yemekten sonra ellerimizi, ağzımızı sabunla yıkar, hep birlikte oturduğumuz odaya gideriz. Burayı okuduk ve şuradan devam edelim. Kadınlarda bilgi. Bilgi kadının nesine gerek? Kadınlarda bilgi. Bilgi kadının nesine gerek diyenleri sakın dinleme. Herkese ziyanları dokunan o cahiller kadınları okutmak günahtır derler. Yalan söylüyorlar. Bunlara inanmak belki günahtır. Sen bu kara cahillere diye diga, digah sizin bu söylediklerinizi ne, yani dikkat anlamında dikkat, sizin bu söylediklerinizi ne Allah ne de peygamber söylemiş değildir. Talebül ilmi faridatun ala kulli müslimin ve müslimetin. Peygamberimiz, hadis-i şerif arkadaşlar, erkek, Peygamberimiz erkek ve kadın her Müslümana bilgi istemek farzdır.
buyurmuşlardır. Onun içindir ki yük, yükselmeyi daima yükselmeyi emir eden İslamlıkta pek çok alim kadın yetişmiş ve içlerinde Şam'da kadılık bile edeni olmuştur. Ya İslamlığın en ulu çehrelerinden biri olan olan Hazreti Ayşe'yi unutuyorlar mı? Peygamberimizden sonra e, evinin evinin e, Peygamberimizden sonra evinin e, feta e, fetva, burada arkadaşlar onun diyeceğim, evinin fet, fetvahına olduğunu, evinin e, fetvahane olduğunu, evinin yani Peygamberimizden sonra evinin fetvahane yani fetva yeri olduğunu yoksa e, yoksa dememişler mi? Yani düşünme dememişler mi? Peygamberimizden öğrendiği bilgi sayesinde değil midir ki bu annemiz bu annemiz birçok alime bilmedikleri birçok şeyi öğretmiştir. Peygamberimiz dininizin üçte ikisini bu kadından öğreniniz buyurmuşlar. İlme aydınlık, aydınlık, cehle karanlık diyen İslamlık, İslamların yarısını cahil bıra- cahil bırakır mı hiç? Cahil kadınların kocalarına, çocuklarına, memlekete ve memlekete, vatanına ve bütün insanlığa ne kadar ziyanları dokunabileceğini İslamlık pek iyi bildiği için öğrenmeyi farz etmiştir. Beylerbeyi yirmi beş Nisan üç yüz otuz. Muallim Said Cemil Türk oğluna Öğütler adlı bölümden arkadaşlar.
İşte şu eksikliği, şu büyük noksanı gücüm yettiği kadar kaldırıp silmek ve hakikati göstermek için Türk oğluna Öğütlerim adlı şu kitabı cüz'ü cüz'ü yazmaya, cüz cüz yazmaya, parça parça yazmaya özendim. Benden çalışmak, öğrenip öğrenmeye azm etmek Allah'tan Allah'tan ve muvaffi, muvaffakiyet, Allah'tan da muvaffakiyet yani başarmak arkadaşlar. Evet, bu bölümü de şu bölümü de arkadaşlar okuyalım ve diğer bölüme sonra geçelim. Cenab-ı Hakk'ın bilen e, bilgi ve temizlik, bilgi ve temizlik. Cenab-ı Hakk'ın bilenlerle bilmeyenler bir olur mu hiç buyuruyor. Ya Peygamberimizin dediklerini bilir misin? Bilgi için bak ne buyuruyor? Buyuruyor. Erkek ve kadın her Müslüman olana bilgi istemek farzdır. Bilgi yoluna gidene e, melaike kanatlarını kanatlarını kor. Göklerde, yerlerde, sularda ne alimler varsa ona dua eder. On dördünde bulunan ay bütün yıldızlardan ne kadar ulu ise bilgi sahibi de bilgisizden o kadar uludur. Sizin en e, en bayağınızdan en beyağı beyağın beyağınızdan ben ne kadar en beyağınızdan ben ne kadar makbul isem bilgi sahibi de bilgisizden o kadar. En be, beyağınızdan arkadaşlar, be, sizin en bayağınızdan ben ne kadar makbul isem bilgi sahibi de bilgisizden o kadar makbuldür. Alimler peygamberlerin peygamberlerin mirasçısıdır. Alimler peygamberlerin mirasçısıdır.
Öğrenmenin yaşına beşikten ta mezara kadar koşunuz. Koşunuz. Öğrenmenin peşine, pardon yaşına dedik arkadaşlar, P harfi. Öğrenmenin peşine beşikten ta mezara kadar koşunuz. Bilgi Çin'de bile olsa istemeye gidiniz dediği gibi vücudunu kollamasını bilmeyi öğreten ilmin bütün alimlerden önce olduğunu olduğunu söyledi. Ama sana diyecek diyecekler ki Peygamberimizin ilim dediği şey din ilmidir. Hayır, Türk oğlu yalnız o değil. Sen onlara de ki, sen onlara de ki arkadaşlar e, bu şekilde burada bu sayfalarda böyle bir askıda kalma. Sen onlara de ki, de ki yalnız bu olsun idi. Çin'de bizim dinimize, yani arkadaşlar bunun sayfalarında biraz ben karışıklık seziniyorum. Ee, sanırım bir basım hatası olmuş. Kitabınızda da inşallah bu şekildeyse e, sorun yok. Sen onlara de ki, burada arkadaşlar bitti. Ee, yani metinler arkadaşlar birbirine sanırım karışmış. Türk oğluna öğütler sekizinci bölüm. Yani burada sekizden sekizi de burada okuyalım arkadaşlar. Sen onlara de ki Türk oğluna öğütler. Mukaddime. Bu aralık bir çok yerde çok kere e, söyleni, söyleni söyleni vermekte, sevileni sevileni vermekte olduğunu işittiğimiz bir söz varsa o da İslamiyet'in terakkiye menai olduğunu sözüdür.
Bu aralık bu aral, aralık birçok yerde çok kere söyleni söyleni vermekte olduğunu işittiğimiz bir söz varsa o da İslamiyet'in terakkiye mani olduğu sözüdür. Kara cahilce iftirasıdır, iftirasıdır. Öyle ki bilir gibi görünen kirli ferli ker, kirli ferli sandığımız adamlar, yani kelli felli sandığımız adamlar, adamlar da bu iftirayı kör görüne e, yapı yapıyor yapı yapıyor yapı yapı pardon ya ya yapıyor yiyorlar yapıyor yapıyorlar. Dualarını kazanmak için de bütün İslam e, memleketlerinin halini gösteriyorlar. Ve nerede İslam varsa orada orada pislik, tembellik ve bunlardan ayrılmayan sefaletini söylüyorlar. Gördükleri doğru ancak çıkarmak istedikleri netice yanlış. Sırfen yani tamamıyla tamamıyla yanlıştır. İslamlarda görülen bu hale sebep İslamlıktır sanıyorlar ki çok pek çok aldanıyor ve halkı de aldatıyorlar. Halkı da aldatıyorlar. Halkı da aldatıyorlar. Buna göz buna e, gösterilebilecek buna gösterilebilecek asıl ve tek olarak bir sebep var. O da İslamlığın ne demek olduğunu bilmeyen İslamlardır. Coğrafyacı, coğrafyacı, coğrafyaca, coğrafyaca görünüşte İslamlardır. Cenab-ı Hak da Peygamberimiz de İslamiyet de bundan bundan e, bundan sıyrılmıştır. Sıyrılmıştır. Yani müberradır. Çünkü çünkü yükselip ileri gitmek, bahtiyar ve hoşnut yaşamak için ne ne ki lazım ise İslamiyet onu emir ediyor ve insanların insanların geri geri gitmelerini icap gitmelerini icap edecek bütün şeyleri hep ama hepsini men ediyor. İslamlığın tamamıyla tatbik edildiği tatbik edildiği zamanları gösteren tarih işte duruyor. İşte peygamber, peygamberin sözleri, işte Hazreti Kur'an e, mida meydanda. Hazreti Kur'an meydanda. Fakat bunu anlayan kim? E, bilip halka anlatan nerede? Bir daha şuradan okuyorum. İşte Hazreti Kur'an meydanda. Fakat bunu anlayan kim? Bilip halka anlatan nerede? Arkadaşlar bu şekilde metinlerin gördüğüm kadarıyla baskılarında arkadaşlar sıkıntı var. Yani önde olması gereken yer sonda olmuş, sonda olması gereken yer önde olmuş gibi bir kargaşa var. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde sayfa yüz altmış dörtten Namık Kemal'den e, Seçme Şiirler adlı bölüm, Vatan Türküsü adlı bölümden devam edeceğiz. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Bu dersi biraz uzattık, hakkınızı helal edin. Sürçülisan ettiysek e, oldu da bazı kelimelerde diyelim ki ufak tefek hatalarımız var. Varsa böyle bir şey yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Onu yorumlarda sabitleriz. E, hakkınızı helal edin sürçülisan ettiysek diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bütün derslerinizde sizlere başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.